Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün atomla atom karıncalara hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik toplama çıkartma yapacağız. Bu arada like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Burada rengarenk like'lar var. Hadi videomuza geçelim. Aşağıdaki toplama çıkarma işlemlerini yapınız. Şimdi arkadaşlar beş üçü toplayacağız. Şimdi üç parmağımı çıkartıyorum. beşten sonra sayıyorum. altı, yedi, sekiz. Son sekiz arkadaşlar. sekiz yaptım. Şimdi bunu da yapacağız. İki parmağımı çıkartıyorum. sekizden sonra geriyi sayıyorum. yedi, altı. altı yapıyoruz. Arkadaşlar bunu şöyle altı toplama. Hadi bakalım. beşten altıyı toplayacağız. Şimdi beş parmağımı çıkartıyorum. altıdan sonra sayıyorum. Saydım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir eder. Evet, yediyi çıkartacağız. Hadi başlıyorum. altı parmağımı çıkarttım. yediden sonra sayıyorum. Geri saydım arkadaşlar. altı, altı, beş, dört, üç, iki, bir. bir kalır arkadaşlar. Evet, buradayım. dört, altı, beş. Şimdi beşten dördü altıdan sayıyorum. beş parmağımı çıkarttım, dörtten sonra sayıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eder. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da bunu toplayacağız. Eksi iki, ay iki, eksi bir. Hadi bakalım yapıyoruz. Birden geri iki sayıyorum. Çıkarttım bir. bir kaldı arkadaşlar. Biri de yapıyorum. Devam ediyoruz. Bu çok bir zor. Tamam hadi devam edelim. on dört altı altı. on dört aklımda altı parmağımı çıkartıyorum. on dörtten sonra sayıyorum. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi eder. Hemen yazıyorum. Hemen yirmiyi yazayım. Yazdım. Şimdi dokuz. Bu da çok zor gibi geldi bana. dokuz, sekiz, altı. Hadi sekiz aklımızda. Ay dokuz aklımızda. sekiz parmağımı çıkartıyorum. dokuzdan sonra sayayım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi da bunu da yapacağız. on eksi bir. Hadi bakalım. Çıkartacağım. dokuz. dokuz kaldı.
Mikroplar dışarıda, sen evde kal.
Saat eve sığar.
Evde kal, evde kal.
Sığar evde kalın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Geçecek bunlar, evde kal.
Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Evde kal, evde kal.